Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda iki bin yirmi beş E K P S S tercih işlemlerinden bahsetmiş olacağız. Engelli kamu personeli seçme sınavına girmiş olan kişiler için yerleştirme tercih kılavuzu yayınlanmış oldu. iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi dört E K P S S puanınız varsa burada şansınızı değerlendirebileceğinizi belirtmek isterim. İlkokul için kurayla atama oluyor ama lise, ön lisans ve lisans için E K P S S yani engelli kamu personeli seçme sınavına girmiş olmanız gerektiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Burada iki bin birler var, üç bin birler var, dört bin birler var ama herhangi bir lise, ön lisans, lisans için sizlerin E K P S S yani engelli kamu personeli seçme sınavına girmeniz gerektiğini tekrar tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Normal K P S S ile yapılacak alımlar daha sonraki süreçte karşımıza çıktıkça sizleri bilgilendirmeye devam etmiş olacağım. Mesela daha dün başvurusu biten Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde K P S S ile olan atamalar mevcuttu. Farklı farklı bölümler oraya başvurusunu yapabiliyordu. Onun başvurusu bitti. Bugün itibariyle E K P S S başladı. Yarın veya öbür gün belki tekrar karşımıza K P S S çıkabilir. Çıktıkça, ilanlar geldikçe tümünü sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Lise, ön lisans veya lisans için tercih listesi veya ilkokul için tercih listesinin tüm kısımlarını yorum kısmına sabitlemiş oldum. Rahatlıkla bu sayfadan erişim sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ilk defa tercih yapacak olan kişiler var. E K P S S'ye nasıl başvuru yapacakla ilgili bilgiye sahip olmayan var. Tercih listesini nasıl hazırlayacağını bilmeyen olan kişiler de mevcuttur. Onlar için, e, kısa süreliğine tekrar bir kontenjan açtım. Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden yine onu da yorum kısmına sabitleyeceğim. O kısımdan yine yazabilirsiniz. Ben E K P S S sınavına girdim. E, onun için tercih vereceğim. Danışmanlık kaydı yapmak istiyorum şeklinde yazın. Oradaki görevli arkadaşlarımız müsait oldukça, e, kontenjanda boşluk oldukça dönüşleri sağlamış olacaktır. E K P S S için tercih danışmanlığı süreci başlatılmış oldu arkadaşlar. K P S S için de şu an kontenjana doluluk var ama yer oldukça, yer açıldıkça sizleri dahil etmiş oluyor. Oradaki görevli arkadaşlarımız, bilginiz olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi noktaya erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Evet, zaten Ö S Y M duyurular kısmından rahatlıkla tüm bilgilere erişim sağlayabileceksiniz. Herhangi bir tercih ücreti ödenmiyor, e, Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden. E, tercihinizi buradan yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. yirmi yedi Ocak tarihinde başvurular sona ermiş olacaktır arkadaşlar.
Pekala, şimdi ilkokul bünyesinde herhangi bir ilkokul, e, ortaokul, ilköğretim mezunu olan kimse kura ile atamaya tabi olmuş olacaktır. iki bin yirmi beş E K P S S'ye lise, ön lisans ve lisans düzeyinde puanınız olması gerekiyor. Buradakiler kura ile değil arkadaşlar, bilginiz olsun. iki bin bir için açılan tercih kadrosu, yani farklı kategorilerde iki yüzün üzerinde iki yüz sekiz farklı kategoride alımlar açılmış. iki yüz sekiz kişi değil bakın. Bazen de bir kişi, bazen de dört kişi, bazen de üç kişilik alım oluyor. iki yüz sekiz farklı kurumda, farklı yerleşkede alımlar açılmış oldu lise için. Ön lisans için ise toplamda yüz bir farklı kategoride alımlar açılmış oldu arkadaşlar. dört bin bir için ise iki yüz bir farklı yeni kategoride alımlar açılmış oldu, bilginiz olsun. Peki şimdi buradaki tercihler nasıl yapılacak? Nasıl yapmamız gerekiyor? Neyi dikkate almamız gerekiyor? Tek tek bilgisini aktarmış olayım. Ee, sizlerin özellikle bakın nitelik koşullarından bir tane taşımanız, yani iki bin ile başlayan lise mezunu için bir tane veya ön lisans için üç bin ile başlayan, e, nitelik koşullarından bir tane taşımanız veya dört bin ile başlayan nitelik koşullarından bir tane taşımanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Özel koşulların ise hepsini taşımanız gerekiyor. Yani altı ile başlayan, yedi ile başlayan o özel koşulların hepsini taşımanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Peki bunları ben nereden görüntüleyebileceğim? Nasıl özel koşullara bakacağım? Onlar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Örnek veriyorum. Bakın bu örnek hepsi için geçerli. Ön lisans mezunu olan birini düşünelim. Ön lisans mezunları tercihleri arasında gösterilebileceği kadrolar kısmı üzerinden sizler ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Peki özel koşullar nerede? Özel koşullarda tümü yine özel koşullar sekmesi üzerinden tümüne erişim sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum. Örneğin burada altı bin iki yüz yirmi beş yazmıştır. altı bin iki yüz yirmi beşi hemen geliyorsunuz, özel koşullardan bakıyorsunuz. M E B onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olmak diyor. Bu özel koşula sahip olmadan başvurunu yapamayacaksın sevgili dostum. O yüzden özel koşuluna sahip olman gerektiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Pekala. Başvurumu nasıl, hangi yönde yapmam gerekiyor? Doğru tercihi nasıl yapmam gerekiyor? Onun hakkında biraz bilgi vereyim. E, yine ön lisans mezunu olan birini düşünelim. Ön lisans mezunu olan biri işte üç bin birlerin hepsini tek tek ayıkladı, hepsini eledi. Tüm hepsini geldi bir listeye eklemiş oldu. üç bin birlerin hepsini bir listeye ekledi mi? Eklediğini varsayalım. Farklı bir Word dosyasında bunu toplarsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar.
Tümünü buraya yazdı düşünelim. Bu yazmış olduğu liste içerisinde artık puanınız zaten çok yüksekse, işte doksan üzeri bir puana sahipseniz veya seksen beş üzeri bir puana sahipseniz arkadaşlar, en çok istemiş olduğunuz şehirleri yazabileceksiniz. Ama puanınız düşüktür, işte seksenin altındadır, yetmişlerdedir, altmışlardadır, ellilerdedir vesaire. Her zaman her tarafı düşünmeye gayret göstermiş olun. Doğuyu, batıyı, kuzeyi, güneyi, küçük şehirleri, büyük şehirleri vesaire her türlü algoritmayı listenize barındırmaya gayret göstermiş olun arkadaşlar. Bunları eleyerek bakın şurayı işte ben tercih edeceğim, şurayı tercih etmeyeceğim gibi ayıkladıktan sonraki süreçte bunu gelin farklı bir sayfaya entegre etmiş olun. Geldiniz farklı bir sayfaya taşıdınız bunları. Akabinde bakın şu ilk kısımda yer alan kodları direkt ÖSYM aday işlemleri sistemine kopyala yapıştırdığınız takdirde arkadaşlar direkt olarak zaten şu kısım otomatik olarak karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Yani e, Aile Sosyal Hizmetleri Bakanlığı, Bilgisayar İşletmenliği, Malatya gibi tüm bilgileri yazmanıza gerek kalmadan doğrudan şu kodu ÖSYM aday işlemleri sistemine girerek otomatik olarak karşınıza çıkacağını da belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. İşte başvurularınızı adım adım böyle yapmış olacaksınız. ÖSYM aday işlemleri sistemi üzerinden başvurular gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi puanınız çok yüksekse zaten istemiş olduğunuz şeyleri tercih etmiş olacaksınız. Ama puanınız düşükse her türlü alımı, her türlü şehri düşünmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere erişim sağlamış olursunuz diye umut ediyorum. Dediğim gibi ilk defa başvuru yapacak olan kişiler varsa, nasıl tercih verecekle ilgili bilgiye sahip değilse Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden işte ben E K P S S'ye girdim, E K P S ile ilgili tercih danışmanlığı kaydı yapmak istiyorum diye yazın. Oradaki görevli kişiler müsait oldukça, boşluk oldukça dönüşleri yapmış olacaktır arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.